Tahmin et.
Yeni bir futbol quiziyle hadi.
Gel yazıyorlar.
Bizim ekranda başka video var abi.
Cyber.
Bize de ekran verir misin abi?
Veririm de bu zor olur ama ya. Hani bu bilgiye dayalı değil. Tahmin edeceğiz çünkü.
Evet.
Ben bilelim bu arada.
Ben Zinchenko diyorum.
Balde ya.
<laughs> Ya siktir git arası bir şey.
TikTokçu değil mi?
Kaçta geçeceksiniz abi CS? Kıramıyorum da bunu.
Aha.
Kolpaçino izleyeceğiz. Geç geleceğiz Cibo. 2 gibi. 2,5.
Abi oha.
Kırmaz kırmaz ya.
Bir maç atarız ya.
Abi ben biliyorum bak sen beni sabah 7'de
Yok lan vallahi bir maç atarız. Yarın sabah erken kalkacağım.
Evde olursam geleceğim söz.
Tamam. Adamsın.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Doğru cevap.
Balle'ymiş.
Biliyorum.
Kai Havertz, Joao Felix. Yani normalde şimdi Joao Felix anasının amı 100 milyon euroya gitti Atletico'ya. Ama çok Düşüşte.
video nereye ait?
Havertz.
Havertz'tir evet.
Evet Kürşat bravo.
Havertz'tir ya.
Bu arada Felix.
Evet Havertz.
Havertz. Takip ediyorum.
Üçüncü soru.
Leo.
Leao. Leao. Kvaratskhelia. Leao.
Ne? Adı ne sağdaki?
Ama Kvaratskhelia da olabilir.
Kvaratskhelia.
O da bu sezon
Bir şey yazmıyor amına koyayım. <laughs> Öyle bir şey yazmıyor ki orada amına.
Doğru futbolcu.
Bak.
Leao.
Sıradaki soru.
Antony'dir ya.
Bence.
Bence de Antony.
Antony.
Antony'dir. Antony'dir ya.
Gnabry kim? Topçu mu?
Hiç benzemiyor.
Antony.
Beşinci soru.
Ramsdale.
Donnarumma. Donnarumma lan.
Dombura.
Donnarumma'dır amına koyayım ya.
Ve cevap.
Dondurma.
Ya orospu çocukları siktirin gidin, ben futbol işi de yapıyorum demesinler, ekibi ne aptalmış bunların amına koyayım diye.
Ben futbolcuyum bu arada.
Rashford.
Rashford Emir, net Rashford Emir.
Emir iyisin ha.
İyiyiz chat, bravo. Mustafa'dan 48 kişiyle host gelmiş, FM bağımlısı Mustafa'ma selamlar.
Sıradaki soruyu tahmin et.
Zor.
Çok zor soru bu.
Ama bence Goretzka.
Bence soldakidir.
Ben de Goretzka diyorum ya.
Bir şey diyecektim de neyse. Of. Soldaki bir dizide oynadı.
Goretzka. Sondur ya %100. Ümmin son.
Son.
Yok daha var.
Yani en net olan bu.
Yani.
Bayağı fark var ama bunlar arasında da.
Oo.
İşte bunlar zor.
Tonali.
Tonali bence.
Sağdakileri reklam.
Ve doğru cevap.
<laughs> Ananı götünden sikeyim ya.
10. soru.
Oo, Muani. Muani'dir ya.
Martinez bence.
Ya.
Bence Muani. Ananı sikeyim, Martinez'miş. Mbappe tabi lan amına koyayım.
Yani.
En kolayı buydu.
Sıradaki soru.
De Bruyne tabii ki. Sadece yaştan dolayı diyeceğim, yine De Bruyne.
De Jong gidersin.
Ananı sikeyim, aklıma geldi ama söyledim yaştan dolayı diye.
Yaştan dolayı. Doğru. İshak bence.
Bence de İshak.
Jesus yaşlandı.
Jesus.
Yok yok ya.
Doğru futbolcu.
İshak'tır. Ay ananı sikeyim ya.
Ya,
Abi Sport Dijital'e ben çıkarsana.
Doğru seçeneği tahmin et.
Vlahovic.
Oo, bence de Nkunku.
Nasıl Nkunku ya? Ne başarısı var Nkunku'nun?
Abi bak çok zorlaştı.
Vlahovic.
Zek amına koyayım.
<laughs> Bellingham.
Ananın Bellingham. Gavi Bellingham ya.
Doğru cevap.
Gvardiol. Gvardiol. Diaz yaşlandı. Gvardiol. Ama Leipzig biri de City amına koyayım. Biliyordum abi, biliyorum. İkili çelişkide kaldığımda diğer oluyor hep.
Sıradakini tahmin edebilir misin?
Vinicius Junior. İyiyiz, iyiyiz. Odegaard.
Musiala.
Odegaard.
Doğru seçenek.
Skandal.
Ananı sikeyim, Musiala'ymış ya.
Musiala.
Abi Rodri 55 yaşında Rodri ya.
Rodri.
Tchouaméni'dir ya. Tchouaméni ya.
Gerçi şeyle, Rodri ile şeyi karıştırdım, ananı sikeyim. Rodri abi. Rodri. Ne o? Rodri'nin yerinde oynayan
Fernando vardı.
Fernando ile karıştırdım. Yok yok, Fernando.
20. soru.
Nunez.
Yani Lille'den dolayı geçemez bence.
Gibi.
Nunes. Nunes'dir. Lille'den dolayı hani şeyde oynasa bir Premier Lig'de. Aynen öyle.
Foden.
Oo, Foden'dır ama. Bu da çok zor.
O- Foden oynuyor abi.
Foden'dır ya.
Ve doğru cevap.
Neymar.
<coughs> Neymar'dır evet.
Ama bir sakatlandı ya, Salah'a gidebilirim. Hala güzel.
Cevabı tahmin et.
Ansu Fati.
Bence de Ansu Fati. Yaşından dolayı.
Oyarzabal yaşlı değil.
Evet. Oyarzabala kim? Amına koydum Oyarzabala.
<laughs>
Göt olduk.
O siktir. Minje.
Kim? Beyler. Marcao kim Minje'den iyi.
Tamam devam et.
<laughs>
<laughs> Minje ne? Sancho.
Sancho.
Sancho'dur ya.
Ama ADM'i de genç.
ADM'i geçer belki.
Genç ya.
Doğru futbolcu.
Evet.
Sıradaki futbolcuyu tahmin et.
Caicedo Guimares.
Guimares.
Bence de Guimares.
Caicedo varken
Guimares'tir ya.
O siktir ya.
Amına koyayım.
Çok ters köşe yeriz.
Arnold.
Hernandez.
Trent mi? Hernandez mi? Çok zor soru. Ben Trent diyorum ya.
Arnold'un da formu düştü.
Ben Hernandez. Al işte.
Dokur mu? Lobotka mı?
Dokur.
Bence de Dokur. Lobotka.
Allah Allah.
Valverde, Declan Rice. Abi Declan Rice'ın ama şöyle bir şey var şimdi.
Declan Rice.
Declan Rice 110 milyon euroya mı gitti chat?
Valverde. Evet.
Evet.
105.
105'e mi? Amına koyayım Valverde de Valverde.
105 artı 5.
120 diyen var.
Hayır ya.
Ben Valverde diyorum ya.
Man Rice. Oh my god.
30. soru.
Muhammed Kudüs.
Kudüs tabii ki. Elliot kim ya?
Ben Elliot diyorum amına koyayım.
Ama 50 çıkacak.
Hayır Kudüs.
Ve doğru cevap.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bonus soru.
Hadi aynen kanka.
Haaland.
Yok Kane amına koyayım.
Aynen kanka. Yani Enner Valencia'yı da koysaydınız.
Ben Kane diyorum.
Bonus soruya bak yani.
Doğru cevabı biliyorsan yorumlarda belirt.
Ya.
Yeni bir futbol quiziyle karşınızda. Yeni bir
Kane.
<laughs>
Yeni bir futbol
Yemin. Of. Hayır, bu videonun altına habersizce gelen birini düşünsene, böyle çocuk tam Haaland yazacak bir giriyor oraya.
Bir sene sonra şeyden mi? Vay be, zamanında Kane daha pahalıymış.
Aynen aynen.
<laughs>
Of.
yeni.
Beyler 200 yorumla Harry Kane girdik buraya. Çok güzel oldu bu. Of. Şimdi beyaz futbol fıkra izleyip mi <clears throat> Kolpaçino, yoksa beyaz futbol fıkra izlemeden mi Kolpaçino?